Arkadaşlar merhaba. Şimdi e, sararan farlarımı önceden aseton ve pamuk yardımıyla temizlemiştim. Şimdi tekrar yapacağım. Bir tane makyaj temizleme pamuğu, bir tane de aseton. Şimdi bununla tekrar temizlemeye çalışacağım. Arkadaşlar ovalama yapmayacağız. Sadece sürüp aşağıya doğru çekeceğiz. Ve gördüğünüz gibi sararmış halini alacaksınız. Buna dikkat edin. Şu anda gördüğünüz gibi bir açılma var. Bunu devamlı yaptığınız sürece temizlenecektir. Ben bir sonraki halini göstereceğim. Hatta öteki fara geçelim. Öteki farda da yapayım. Gene gördüğünüz gibi asetonu sürüyorum. Ve sadece çektiriyorum. Görüyorsunuz. Bir de bu tarafını yapayım. Üzerindeki sararmış katmanı almak önemli olan. Önceden bunu yapıp paylaştığımda arkadaşlar ben yaptım olmadı demişlerdi. Şimdi tekrar bir daha yapıyorum. Aradan üç yıl sonra. Görüşmek üzere.